Boşa umut edip boşa bekleme, bekleme. Saçlarım bembeyaz kar oldu şimdi yar şimdi yar şimdi. Güzelsiz dünyayı neyleyim derdim ben derdim. Gönlüm bir çirkine vuruldu şimdi yar şimdi yar şimdi. Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen şu sinemde neleri var. Gülüp oynadığım ele karşıdır. Karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen şu sinemde neleri var. Gülüp oynadığım ele karşıdır. Karşıdır, ele karşıdır. Ruhuma gam keder saplandı diye ben neydim? Ruhuma gam keder saplandı diye yaraman. Feleği bulup da çatasım gelir yaraman yaraman. Gönlüm bir kötüye katlandı diye ben neydim? Gönlüm bir kötüye katlandı diye yaraman. Gönlümü koparıp atasım gelir yaraman ben neydim? Gönlümü koparıp atasım gelir yaraman ben neydim? Nice günler geldi geçti, kader bir beni mi seçti? Nice günler geldi geçti, kader bir beni mi seçti? Bilmem ki bu nasıl işti, bir dala konduramadım. Bilmem ki bu nasıl işti, bir dala konduramadım. Derdimiz bir dibin oldu, gül benzim sarardı soldu. Hayat bizi biraz yordu, bir kararda duramadım. Hayat bizi biraz yordu, bir kararda duramadım.